Hepinize merhabalar. Ben doçent doktor Cavit Meclisi. Biliyorsunuz kas iskelet ağrıları ve spor hekimliği alanlarında çalışıyorum. Bazı videolarda gördüğüm hastalardan bilgiler ve örnekler veriyorum. Belki ortak özellikler varsa e, aydınlanmanız açısından. Ayak bileği ağrısı, özellikle ayağın dış tarafında ağrı yapan ve bu ağrının ayak bileği hareketleriyle birlikte ses duyulması veya orada anormal bir hareketin olduğu durumlardan biri dışarıdaki kasların, peroneal kasların tendonunun, yani kası kemiğe yapıştığı bölgede kas kirişinin oradaki bağların hasar görmesinden dolayı yerinden oynaması. Bu tam eğer yerinden çıkma durumu ise, ki bunu M R ve ultrasonla te- teşhisini koyuyoruz, bunun ameliyat olması gerekir. Bu başka yöntemlerle iyileşmesi mümkün değil. Ancak tam çıkma değilse, M R ve ultrasondaki hasar daha hafif olduğunu gösteriyorsa hasta ayak bileği şikayet ağrısı, spor yapamama, koşamama ve bununla birlikte ayak bileğini hareket ettirme veya bu spor hareketlerini yaptığında ayak bileğinin dış tarafından ses gelmesi veya bir şeyin oynadığını yerinden e, oynar gibi olduğunu söyleyecektir. Bunlar başta bileklik, özellikle tendonun hareketini azaltacak bileklik, aktivite kısıtlaması bir kısmına yeterli olabiliyor. Bir kısmında devam eden ağrılarda gene de ameliyat gerekli olacaktır.